Yıl 1915. Yağmurlu, serin bir sonbahar gecesi, Çanakkale Savaşı kazanılmış fakat milletin harimi ismetine el uzatmak isteyen, bakışı bulanmış yedi düvelle harp bütün şiddetiyle devam etmektedir. Bir zamanlar yedi iklime dal budak salan devleti ebed müddet namıyla buyruk yürüten Osmanlı'nın kök şehri Bilecik bu defa başka bir faaliyete sahne olmaktadır. Bıyıkları yeni terlemiş, yağız delikanlılar istasyonda vagonlara doluşarak yurduma alçaklara çiğnetmemek için Frenk işgalcileri ile yaka paça olma hazırlığındadırlar. Trenin kalkışı için kampana çalmış, istasyon hareketlenmiştir. Bu arada sık sık çakan şimşekler, istasyonun bir köşesinden dimdik ayakta duran yaşlı bir Türk anasını abideleştirmiş, silüetini nazara vermektedir. Yağmura ve soğuğa aldırış etmeden orada bir sütun gibi bekleyen bu kadının hali Kumandan Abdülkadir Bey'in dikkatini ve hürmetini celbeder. Bir koşu yanına gidip bir istediği olup olmadığını sorunca ihtiyar kadın bir tekmil verme edası içinde Söğüt'ün Akgünlü köyünden Mehmetoğlu Hüseyin'in anası olduğunu ve aslanını selametlemeye geldiğini söyler. Kumandan yüzünde sanki asırların çilesi bulunan bu mübarek ananın duasını alabilmek için Hüseyin'e haber yollatır. Çağrıldığını öğrenen genç delikanlı hemen seyirterek anasının haritalaşmış mübarek ellerine sarılır. Çileli ana, ciğerparesinin paralarcasına bağrına son bir kez daha basıp koklar ve ardından tarihin durup dinleyeceği şu sözleri söyler. Hüseyin, yiğit oğlum benim, dayın Şıpka'da, baban Dömeke'de, ağaların 8 ay evvel Çanakkale'de şehit olmuş düştüler. Bak, son yongam sensin. Minareden ezan sesi kesilecekse, camilerin kandilleri sönecekse, sütüm sana haram olsun. Öl de köye dönme. Yolun Şıpka'ya uğrarsa dayının ruhuna Fatiha okumayı da unutma. Hadi oğul, hadi oğul, Allah yolunu açık etsin. Bu sözler bir Türk anasının hayatta kalan son evladına nasihatıdır. Komutan bu şuur abidesi kadının sözleri karşısında dona kalır.
Gayri ihtiyari sorar, demek sizin ailenin erkekleri hep şehit oldular, öyle mi? Başımıza taç yapacağımız ihtiyar ananın şu cevabı ise komutan Abdülkadir Bey'in iliklerini işleyecek kadar ibretliktir. Yalnız bizim ailenin değil oğul, bizim köyün mezarlığına 50 yıldır delikanlı gömülmedi. Vatan sağ olsun da biz hepimiz ölelim. Ne çıkar?